Merhaba arkadaşlar. Don't Starve'a tekrardan hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlıca kazıyoruz. İnşallah. Bebeğim bu arada senin üzerinde neler var? on ikinci günümüzdeyiz arkadaşlar. Yavaş mı ilerliyoruz? Maalesef evet. Maalesef buna sanırım evet demek zorundayım. Şu tarafa doğru mu gidiyor? Bak şurada da var. Şuraya da uğrayalım. Dönüşte de oraya uğrayalım. Bu biraz bizi... Oo. Ana gitar. Ya hiçbir işe yaramıyor ki. Bu krala vermen gerekiyor bunu falan. Bu da bir işe yaramaz. Kafa gidiyor bizim yavaştan. Kafa gidiyor. Kafa gidiyor. Bu ne? Gold nugget. Kafa çok gitti kafa. Dur dur. <laughs> Dur hoş olmadı. Çünkü yukarılarda bir yerden bir çiçek miçek bulak üç beş tane de. Bir çiçek şeyi yapalım kendimize. Abo, tohum alalım. Bu ne? Yok bebeğim, onu dikmeyelim hiç. Öyle yapma, öyle yapma. Öyle yapma, öyle yapma. Şu küreği bir kaldırayım dur. Heh. Yer mi yok? Seni atarız buraya sanki. Şunları altın için gerekirse bunları bırakacağız abi. Yapacak bir şey yok çünkü gençler. Yani şu tarafa bakayım mı? Çiçekler sanki daha aşağı bölgede oluyordu. Ama ineyim. Biraz çiçek bulsam iyi olacak. Bulabilirsek eğer çok iyi olacak. En azından bir sürü tohum bulduk. Pişirir yeriz. Yani hiç çiçek olmaması gerçekten harikulade bir durum. Tam bizim şu oyunumuza yakışacak bir durum. Sağlığımız yerlerde. Arılar neredeydi ya? Ben geziniyorum böyle de. Şura şuraya birleşiyor mu? Birleşmiyor. Biz şu deniz yolunu takip edip arıları bulalım. Sonra harita açalım arkadaşlar. Arıların oradakileri mecbur alacağız. Yapacak bir şey yok yani. Çiçekleri alacağız oradan. Çünkü bizim şeyimiz çok düşük arkadaşlar. Çok kötü durumdayız yani. Bir de gece olacak şimdi. Eyvahlar olsun sonra yani bize. Ee, varsa bu hangi biyomda oluyor? Şu biyomda falan oluyor çiçek galiba. Şu biyomda da olabilir. Dur. Buralarda da yoksa çiçek yandık zaten yani. Mantar var. Heh. Çünkü bebeğim ne kapasiteymişsin sen be. Dolmadın bir türlü ha. Seni de atayım dur. Ee, bu şapka için ne kaç tane gerekiyor? on iki tane gerekiyor. Bir on iki tane toplasam zaten dolar. Toplayabilirsem eğer. Oo. Bir tane bulmuş olmam çok hoş. Ha. iki.
Biraz kendimize geliriz birazdan. on iki tane toplayınca zaten bu kendini toparlar diye tahmin ediyorum. Torçumuz var mı? Gel buraya. Gel buraya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Seninle senin yerini değiştirmeliyim çünkü e, pardon şöyle senin yerini değiştirmeliyim. Heh, sen de şuraya dolaş. Çekil önümden, şimdi çiçek bulmam lazım. Garip garip yaratıklar görüyorum. Hayır. Sinir oldum. Bak bunu hiç sevmiyorum işte. Bu karnımız da aç ya. Biz eve doğru yol alalım gençler. Yine başaramadık. Yine başaramadık. Başaramadık. Neyi başarmaya çalışıyorduk? Engine arıyorduk. Of. Lan çiçek. Gençler kusura bakmayın, toplayacağım bunları. Tamam. Başka yok mu? Bari şu tarafa gideyim dur. Daha var. Gece olmasına daha var. Daha yolumuz var. Lan. Kaç tane oldu? altı tane daha lazım. Karnımız da felaket aç. Aferin bize. Arılar da çiçek yemesin. Ne yapalım? Yani yapacak bir şey yok. on, on, on bir ve on iki. Tamam, güzel abi. Bu önemli olan, seni de alayım mı? Almıyorum, sen dur. Seni alayım yalnız karnımız aç. Açlıktan öleceğiz gene. Açlıktan öleceğiz, öleceğiz. Şunu bir yapalım abi. Bunu yapalım, kafana takma. Gece zamanı takılmaz o. Takılır mı lan? Hiçbir işe yaramıyor. Gece değil gündüz takacağız abi onu. Gece gelme gündüz gel. Buluşalım tenhalarda. Vay vay. Vay vay. Aman aman. Dur oğlum, bununla ne uğraşıyorsun şimdi bebeğim ya? Niye böyle yapıyorsun? Heh. Al bu bebeceği. Al bu kardeşimizi. Al şunu şöyle. Gel abi şöyle. Aa var, yemeğimiz var. Allah'tan yemeğimiz var ha. Evet, iyi yapmışız bak. Bu akıllıca oldu. Güzel. Bu güzeldi. bir, iki, üç. Tamam. Sen bir ölür müsün rica edersem? Seni de atalım. Sen bir piş. Güzel. Bak bu güzel oldu. Ha, burada da bir tane şeyimiz var. Şimdi neyi atalım buraya? Gençler seni atayım. Çürürsen de burada çürü. Oo. Bunları yalnız hemen toplamak lazım ya. Biz engine bulmamız lazım abi. Seni yanıma alacağım. Başka etim var mı benim? Yok. Bırak onu. Şimdi buraya hindi mindi dadanır diye korkuyorum, biliyor musunuz? Şimdi dadandığı zaman yiyor hepsini pislik. Bu bak, bu da doldu. Artık daha fazla şey değildir. Ee, adını siz getirin. Gel buraya. Chester gel buraya. Chester bebeğim gel buraya lütfen. Heh, dur orada. Sende ne var? Sende ne var? İkinizi birden açamıyor muyum? Bak seni bu e, Kömür var, o var. Başka da bir şey yok. Şunu ha şöyle yapabiliriz. Aa bebeğim bir dakika. Oo. Yani unuttuk ya. Yan daldık ya. Niye öyle oldu? Şunu alabilirim. Ya şunları şöyle at. Çok bir önemi yok. Bunu da at abi. Altın, altın. Ya bunu şeye veriyorsunuz. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar şeye veriyorsunuz. Ee, ben şunu şuraya at. Tamam. Başka yok muydu? Bir tane daha vardı. Aa bu var. Al yanına. Çanta yap. Gel buraya. Çanta için ne gerekiyordu? Nasıl? Neredeydi çanta? Çanta, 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 çanta. Structure'da olabilir mi diye bakıyorum. Sign'la hiç işim yok. Wooden wall, stone wall, pig house. Rabbit bilmem ne. Bird cage. Aa, kuş şeyi değil. Kuş yeri de yapabilir. Aa, bu ne? Papyrus. Yapılır. Bataklığa gitmemiz lazım. Cobblestone. Hiç bilmiyorum bunu. Wooden flooring. Bu ne? Carpet flooring. Geç. Bunlar değil. Burada değil. Refinery de olamaz. Survival'da mısın acaba sen diyeceğim. Çok saçma olacak yani. Umbrella. Ay umbrella da iyi biliyor musun? Compass. Thermal stone. Evet buldum. İşte beni kurtaracak olan şey bu. Bunlardan, bunların hepsi de bana lazım ya. Torçu da alacağım abi. Torçu da. Çantam nerede? Giymedim mi? Giysene oğlum çantayı. Ha şöyle çanta nerede? Tut şunu elinde alma eline. Allah'ım ya Rabbim. Şu aletleri şuraya atarsam şurası bir açılır abi. Gözümüz görür en azından. Seni giyelim mi? Ha, seni giyince öbürünü giyemiyorduk değil mi? Tamam pardon. Tamam abi seni de tutalım. Seni şurada tutayım. Siz acil durumda çat diye giyeceğim şeylersiniz. Seni almayayım yanıma ama burayı da atamıyorum. Bir tane daha şey yapayım o zaman ya. Vay arkadaş. Sığamadık koskoca yere. Üç tane mi istiyordu? İki. Yapamadık. <laughs> Hayır. Ağaç lazım bana. Ağaç verin lan bana. Gel buraya. Kes şunu. Birini kes bari, tohum da versin. Ya bu değil de şunu kesseydim tohum verirdi ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Gel seni de keseyim. Zaten çok dip dibe olmuşsunuz. İkisini de ekeriz. Bir tane tohum verir diye düşünüyorum yani en azından. Biraz fazla dip dibe ekmişiz ha. Yansa bittik. Çıkart abi bunu da. Aynen iki tane verdi zaten. Al böyle biraz da şöyle yap. Bir tanesi tamam. Güzel. Gidelim abicim. Bir tane daha şu structure'dan aç. Nerede? Bura değil. Senden aç. Ve şuradan mıydı? Chest üç tane istiyor. Bende kaç tane var? Heh.
Bir chest daha koyduk. Güzel. Şunu attık. Çiçeği kafamıza takalım. Canımız yükselsin. Kafamıza takmayalım çünkü. Hoş taksan da takmasan da canını azaltıyor galiba. Acil durumlar için yemeğimizi koyalım. Aa, bunu da koyabiliyordum değil mi lan? Seni koyalım. Seni öldürelim. bir, iki yapalım. Bir tane de senden atınca oluyordu galiba. Kop gel. Biraz da güneyi araştıralım abi. Şunu yiyelim. Zaten yirmi. Çok çabuk acıkmıyor mu sizce de ya bu? Ya Chester sen neymişsin arkadaş? Chester diyorum ya şey. Ee, Çororo neydi senin adın ya? V X yetmiş sekiz gibi saçma sapan bir adın vardı senin. <clears throat> Hiç hoş değil ama bu yaptığın ha, onu söyleyeyim. Bu kadar da çabuk. Chester'ıma dokunmayın bu arada. Chester'ıma dokunmayın. Biz güneye doğru kaçıyoruz. Yanlış yere gittik. Bak bak bak. Çok yanlış yere gittik. Allah'ım delireceğim. Kaç. Bu kurbağa. Ay şuradan hızlıca kaçabileceğim. Chester kaçabileceksin değil mi oradan? Chester, Chester sıkışma. Gel. Aferin Chester'ıma benim. Aferin benim aslan Chester'ıma. Gelmişken gübre de toplayak mı biraz? Toplayak bence. Aa, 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 aa. Bunlar kızgınlığa girmemişken toplamakta yarar var. İki tane mi verdiniz lan? Yemiyorsunuz mu oğlum? Yemiyorsunuz, içmiyorsunuz herhalde siz. Şu biyoma bir girelim. Aa bak burada da arı var. Yüzde yüzdeyiz abi biz. Ha biz mezarlığı kazıyorduk değil mi en son? Bak unuttum ha yine. Yine daldım unuttum. Ben şu bataklığı bir görmek istiyorum. Bataklığı görelim ki. Arkadaşlar belki orada yabani domuzlar falan vardır. Bu canavar domuzlar oluyor ya. Onların silahından buluruz. Bari en azından bunu tamamlayalım. Bataklık nerede? Biz buradan çıkmışız. Tamam gidiyoruz. Bu tarafa doğru gidelim abi. Buralarda ne vardır ki acaba? Gezmek lazım aslında. Şu an yapabileceğim en sağlam şey gezmek aslında. Çünkü gezip şey bulmak. Night'ta ne çabuk approaching oluyor ya. Ya alma onu alma. Bunlar dursun, acil durumda alacağım onları. Biz biraz yakın mı oynuyoruz? Ha, şöyle biraz uzaklaş bakayım. O neydi? Ha, mantarmış, tamam. Doğru yoldayız. Doğru yoldayız güzel kardeşlerim. Dikkat edelim şimdi burada. Seni almasam mı ya sen? Allah! Ay ciddi olamazsın. Ay öldük. Nasıl öldük ya? Nerede doğduk abi? İnanamıyorum. Ay, çok mu uzaktayız?
Oo, büyük sıkıntı arkadaşlar. Şimdi nasıl koşacağım? Hemen şuradan koşup gitmem lazım gece olmadan. Yoksa ayva yiyeceğiz çünkü. Aa, yağmur başladı. Ciddi olamazsın ya. Arkadaşlar ciddi olamazsınız ya. Abi dalga mı geçiyorsun? Ben şimdi ne yapacağım? Aşağı inip umbrella'mı bulsam. Ya aşağı mı ineyim buraya mı ineyim? Aşağı ineyim de ben çantamı falan alayım. kırk yedi, kırk altı. Gece olmayacak zaten ha, gündüzdeyiz bu arada. Yağmur başladı. Oğlum dalga mı geçiyor? Nasıl öldük orada ya? Canavarı hiç göremedim ki karanlıkta ben. Bunu yeriz en azından. kırk dört. Lan neredeyim ben? Abo daha çok uzaktayım. Ben gidene kadar ölürüm ha. Hiç hoş değil ama bu yapılanlar hiç hoş değil. Dırırırı. Gerçekten zor bir karaktersin ya. Ya şey bulamayınca, engine bulamayınca bu karakter hakikaten zor oluyor. Engine bulunca da var ya efsane ama. <laughs> Bir bulabilsek engine'ları. İki tane üç tane bulsam tamamım ya. otuz dokuz neyse yetiştik ya. Abi nasıl öldük öyle ya? Şunu alayım da bari yeriz ya. Şimdi benim çiçek de toplamam lazım ki umbrella yapacağım. Çiçekleri toplayayım. Bak acil durum için lazım demiştim. Bir. Bırak abicim sen onu. Bana bırak onu. İki. Çok acil umbrella'ya ihtiyacımız olacak. Topla. Topla. Devam et. Neredeyiz? Neredeyiz? Doğru yerde miyiz? Değiliz. Şöyle aşağı doğru. Aşağı doğru in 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 in. beş altı. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Şu yaşadığımız şu olay hiç hoş olmadı. Yani ben orada Chester'ı bırakayım mı bırakayım mı diye düşünürken beni indirmiş olman aşağı. Canavar. Karaktersizsin resmen ya. Sırtımdan vurdu. Zaten canımız da az. Bunu tak da bari biraz az. Oğlum vuracak diye ödüm patlıyor ha. Hayır üzerimde. Ha şey yoktu ama üzerimde doğru. Allah korkuyorum. Basmayınca çıkmıyor muydu ya? Şurada göremiyorum ki. Ağaçtan görünmüyor. Şuradaki mi vurdu? Oğlum ben oraya girmedim ki ya. Bu ne ya? Skeleton. Ha benim iskeletim. Ay kurban olurum gel. Gel şu on ikiyi yapalım da bir. Çabucak bulmaya çalışayım. Hah. Öleceğiz lan, çabuk ol. sekiz dört tane daha lazım. Allah'ım şimdi çıkmaz ha karşımıza. Çiçek çıkmaz. Vallahi çıkmaz. Vallahi yok, çiçek yok.
Ayvayı yedik. Nanay. Nanay da babam. Nanay. Öldük de öldük. Nanay. Çiçek de yok ki. Aha. Aha. That's it. Aha aha. I like it. Bulduk lan yerini. Engine bulduk gençler. Engine bulduk da umbrella yapamadık. Nasıl yapacağız? dokuz. Koş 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 koş. on. Kaç, oraya çok yanaşma, şu an canın yok zaten. on tamam, güzel güzel güzel. on bir. Domuz var burada. Sen saldırgan değilsindir. Aha, balta var. Güzel. Oo, domuzların yerine geldik. Biz burada bu kadar domuz varsa buralarda bir, bir şeyler vardır abi. Bir çiçek daha verirsen çok sevineceğim. on beşe kadar düştük. Allah'ım sana geliyorum. Dur. Çabuk çabuk çabuk. Umbrella neredeydi? Aa, açmadım ki ben umbrella'yı. Aa, açmışım bak. Ulan. Umbrella. Tamam, şunu açayım şunu. Aç şunu da bari. Öleceğiz mi? Ölmeyeceğiz lan. Çiçek ye. Ye çiçeği. Ye çiçeği. Ye çiçeği. Can ver. Biraz toparlamaya çalış. Ne yapalım? Hiç hoş değil yani. Bunu yaşadıklarımız hiç hoş şeyler değil. Onu söyleyeyim ha. Onu bir kere söylemek istiyorum. Tak tak tak. Oo. Biz aha. Kralı da bulduk. Ne haber bebeğim? Vallahi ben ölüyorum. Ee, hani aklında bulunsun. Arkadaşlar şunu da alayım da bari. Biz bayağı ölüme doğru ilerliyoruz. Zaten hiç oynayamadık yani. Onu söyleyeyim. Biz bu seriye başlarız baştan ya. Abo gençler. Hissettiniz mi? Hissetmişsinizdir. Ben hissettim vallahi. Çatır çatır. Cambur cumbur hissettim. Dev geliyor dev. Dev geliyor. Dev geliyor dev. Chester bebeğim, seni buraya bırakayım mı? Sende ne var abi? İşe yarayan ne var? Hiçbir şey yok. Teşekkürler Chester. Seni buraya bırakıyorum abicim. Şunu alıyorum. Şunları yiyorum. Kaçacağız yani devden. Devi nereye götürmeliyim biliyor musunuz? Devi aslında ben şuraya götürmem lazım ama şu an oraya çıkmaya çalışmayacağım. Chester'ı burada bıraktık. Çiçek toplayıp biraz enerji toplamak istiyorum. Devi nereye götüreceğim hiç bilmiyorum ne yapacağız. Biz bu devden sağlam çıkamayacağız arkadaşlar. Biz şuraya yalandan bir şey kuralım. Gece de oluyor çünkü. Şunu kuralım abi. Baltamızı alalım abi. Dev geliyor. Dev dev. Aa, bir tane de ruhum var ha. Şey, bu ruhu var. <laughs> Ne ruhu ya. Ölüyoruz ölüyoruz. Seni pişireyim ben bir. Bana enerji vermen lazım çabuk. Sağlık vereceğim mi sen? on dokuz. Veriyor biraz ama. Dur dur, geri al eline bunu.
Hayır, niye gece geliyorsun dev? on dördünde mi geliyor? Çok erken geldi ya. Sen şunu da ye. Biz buradan sağ çıkamayacağız. Artık ben kesin eminim buna. Bunların hepsini mecbur yiyeceğim. Seni de biraz ateşlendirmem lazım ki etrafımızı görebilelim. Şu an tırsıyorum. Ben dev sesi duyuyorum. Dev benim olduğum yere mi geliyordu yoksa direkt benim eve mi gidiyordu ya? Olayı bilmiyor olmam, hiç hatırlamıyor olmam. Yani benim üsse gidiyordu da benim üssü mü parçalıyor şu an? Şu an öyle mi oluyor? Ben hissettim abi, sallandık, dev geliyordu. Gelmiyor mu? Vaz mı geçti dev? Bakayım biraz sesini açayım oyunun. Hayır bari şu yağmur biteydi be. Be vicdansız. Be insafsızın kızı. Seni de yiyelim bebeğim. Seni de yiyelim. Şöyle dur şimdilik. Ee, ne arıyorduk? Şunları yemeye çabalıyorduk. Cook yap. Sabah da olmak üzere vallahi. dört tane şundan ver. İyi, canımız biraz yirmi altı oldu. Ola ola yirmi altı oldu. Bizim yapabileceğimiz en makul şey nedir? Şu engine'leri nasıl alabiliriz diye düşünüyorum. E ben ama motor şeyin sesini duydum ya. Kesin o zaman benim evin oralarda takılıyor o. Yandık. Ben yani canavar sesi duydum abi. Ben onu bilirim yani. Bebeğim ne haber? Cook yap. Bulduğumuz her şeyi pişirip yiyeceğiz gençler. Yapılacak çok bir şey yok. Chester'ımızı alalım, unutmayalım. Chester'da ne vardı? İşe yarayan hiçbir şey yoktu Chester. Lan şunlar varmış işte. Ben nereye gidiyorum şimdi? Ben şuraları araştırıyorum. Ha şu. Arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Biz nerede bulduk engine'i? Şurada. Biz gideceğiz, bu engine'i açmaya çalışacağız. Bu sağlığı anca öyle düzeltiriz. Aa, flüt var. Flüt bir işe yarıyordu lan. Evet, bu pan flüt ne işe yarıyor? Aha vallahi dev geliyor. Vallahi geliyor. Bak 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 sallanıyoruz. Vallahi sall. Bak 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 nasıl sallanıyor. Bak bak bak. Aa gidelim. Şunlarla kapışsın. Nerede lan yer? Şu aşağı inelim. Onlar kapışsınlar. Aynen. Ay evet, çok akıllıca. Aa bu ne lan? Aa bu ne? Aa bunu ilk defa. Gloomer Cake. Gel gel. Gel gel gel.
Ya yağmur ne yağmurmuşsun. Allah. Oğlum bu bir saldırırsa var ya, Chester Master indirir ha, gel. Chester. Gel oğlum, uzak dur oradan. Nerede benim yerim? Şu. Çek yiyelim iki tane daha. Can man kalmadı bende, yemin ediyorum ha. Canımı çıkarttınız ha. Şuraya ben yalandan bir ateş kurayım. Şunu alayım. Şunu şuraya atayım abicim. Seni bir yiyelim. Chester. Bebeğim şunları alır mısın? Aferin bebeğime. Odun. Öbür şey nerede? Ha, biz tabii ölmüştük değil mi? Doğru ya. Ölünce böyle oluyor. Dağılıyordu değil mi? Doğru. Pardon. Ölünce böyle şeyler oluyordu maalesef. Şimdi seni alalım. Geç, geri, geri, şey, geri zekalı diyordum. Şifa, özür dilerim. <laughs> Niye hakaret ediyorsam şu an şeye. Torçumuzu alalım, ne olur ne olmaz. Torç daha vardı, onu da alalım abi. Onu alıyorsak bunu atalım abi. Tamam. Tamam, şu an yapılacak pek bir şey yok. Şunu açıp şurada yirmi birdeyiz. Ah! Aha! Burada domuzun birini gömmüş arkadaş. O et güzel veriyordu. İyi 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 oldu onu bulduğumuz. <laughs> Onu bulduğumuz iyi oldu, iyi. Ben dev... Ha, ulan benim dev diye zannettiğim şu şu. Bu ruh hastası. Tamam. Lan devi bekliyorum ben de ya. Ya şu yağmur bir biteydi, elime silahımı alacaktım. on sekize kadar düştüm bak gene. Bir şunu. Bir şunu. Benim bu engine'i almam lazım ya. Başka yolu yok bunun. Ya abi. yirmi oldu anca. Ne anladım o işten. yirmi iki. Yapacak bir şey yok abi. Dalıyoruz. Buna dalamayız ki. Bunu nasıl dalacağım ben buna ya? Baksana ruh hastası. Piç kurusu. Şerefsiz ya. Gel. Bunu ben öldüremem ya. Bunu dondurma silahı mı vardı? Neydi? Birbirinize vurun ha. Heh. Heh, gel gel gel. Heh. Aha, vallahi başardık. <laughs> Güzel oldu. Şunu ye, şunu ye. Evet. Oh, çok mutlu oldum. Birinden kurtulduk. Oo, bir sürü de ağaç kesmiş sağ olsun. Hey yavrum benim. Ay çok iyi oldu. <laughs> Neredesin lan? Gel gel. Sen de daha ben neler öldürteceğim sana daha, gel. Hey koçum benim be, gel. Gel gel, burada da var bir tane, gel. Neredesin? Allah geliyor geliyor, kaç. Bizi indirir ha. Bir vuruşluk işimiz var ha buna karşı. Gel şunu da indir. Şunu da indir. Bir motor daha alabilirsem. Birini daha vur. İndir hadi. İşte bu. Aferin lan. Adamsın adam.
Helal sana lan. Helal sana lan. Gel şimdi bu tarafa. Gelsin beni orada. Adamın dibisin dibi. <laughs> Ay Allah'ım. Lan çok iyi. Dur oğlum dikkat ha. Bak bak geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Allah'tan dümdüz gidiyor da başka tarafa kaçamıyor ya. Gel gel. Şu odunları alalım. Adamın dibisin. Oğlum beş tane motor oldu. Bir tanesini daha yiyelim arkadaşlar. Çok iyi oldu bak, bu bize çok iyi enerji verdi. Şeyimiz arttı. Oo, domuzcukları da gömmüş burada arkadaş. <laughs> Tamam lan tamam. Bir şey yapmıyoruz tamam, ne yapıyorsan yap. Gerizekalı. Seni de alayım. Chester. Chester koş, Chester koş, Chester koş. Chester koş lütfen. Hoppa. Oy çok iyi oldu. Ölümün kıyısı. Dedim ki gittik yani. Bu, bu seriyi bitirdik derken bir anda arkadaşlar. Uzun bir bölüm oldu biliyorum. Ama bence başardık. Bir şekilde motoru bulmaya başardık ve canımızı yükselttik. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.